Gerçekten khuzait olarak oha yüz otuz bir kişi. Hiçbir Mount and Blade oyununun hikayesi bu kadar uzun sürmemişti. Kaçış bölgesi geldik herhalde. Şöyle bakıyorum peşimize elli kişi takılmış. Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bannerlord'un ikinci bölümüyle beraber devam ediyoruz. Ve bayağı hikayeli bir bölümden sonra bakalım acaba devam edecek mi bunlar? Yani çok da alışamadım ama bayağı gidiyormuş gibi görünüyor şu anlık. En son kız e, kardeşimizin yerini öğrenmeye çalışıyorduk. Bir ticaret konvoyuna eşlik ettik. Sonrasında dediler deniz tazılarını avlamak istiyorsanız şuraya gidin diye bir yönlendirme yaptılar. En son seksen kişiyle beraber oraya doğru yön alıyorduk. Yani şöylesine bir gidelim. Haritanın neresinde? Bu arada fırtınadan geçerken herhangi bir hasar alıyor muyuz? Şu anda iki tane e, gemimiz var. Bunlar kırmızı martı ile kırmızı başak mı? Yani tam benim bayrağa da uygun gemiler. Ya bu gemilerin hangisi bizde kalacak, hangisi kalmayacak hiçbir fikrim yok. Ama bir saniye, hızlı çekiş. Ee, çekiş hızına gerek yok da kalkana karşı hasar. Tamam, bu lazım bana. Gerçekten yani o muhteşem ciritlerden sonra zaten mecburi gibi bir şeydi. Gemi kaptanı becerim on iki oldu. Ya bunları bir saniye. E, şunlara bir şey verebilir miyiz? Beceri puanlarım hazır gelmiş. Şunlara birer puan bir verelim. Fırlatma silahlarına bundan gidelim ya. Ciritli atlı deneyebilirim aslında. Şöylesine biraz daha gidelim. Korsan avlama alanı. Ya ne yapacaktık burada? En son bir tane Aseraylı eleman vardı. Aseraylı elemanı takip ediyorduk. Karas Körfezi'ne ulaştığın dalgalarını kamçılayan rüzgar çöllerden kum taşıdığı için görüş imkanı azalıp çoğalıyor. Lahar'ın gemisi senin iskele tarafından birkaç ok atımı mesafede konum koruyarak seyrediyor. Birlikte deniz korsanlarını tarıyorsunuz. Şu an iki tane gördük. Şunun üzerine bir tane çullanalım mesela. Hemen saldıralım. Ya bu gemi savaşları harbiden çok güzel olmuş. Yani etkileyici. Komik bir şekilde etkileyici. Kırmızı başağı hemen ikiye alalım. Şöyle bakıyoruz. Gemi kaptanı becerisi hangisinde daha yüksek? Lahar'ın daha yüksekmiş. Bunlar sen kusura bakma. Hocam gel şöyle. İkimiz de okçu piyade karışık. O, otomatik bir şekilde gidiyoruz. Hemen şuradan bir tane gemim var zaten. Şöyle ikiyi seçtik. Saldır bakalım. Şunların arasında rüzgar gene terste. Ben şöyle bir tık daha yan tarafa gidip aslında göçebilir miyim diye düşündüm de şöyle gidersem rüzgarı tam önüme almış oluyorum. Ondan dolayı yelken her türlü dolmayacak. Ondan dolayı şöyle bir bakıyorum.
Ya aha, bunda o koçbaşı gibi bir şey var.
Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Allah çok heyecanlıyım.
Bununla beraber kafa atabilir miyim lan? Vallahi çok mutlu olurum. Harbiden mutlu olurum ya. Onu kullanmayı aşırı istiyorum. Black Flag'de bayağı onunla beraber çok gemi batırdım. Şöyle yan tarafa doğru göçelim. Ya ağır silahlar falan gelecek mi mesela? Bu arada yalpalandık biraz ama şuna da hemen kafayı atabiliyor muyuz? Ba- bir tane çaktım. Ortalama mahmuz. Ha, mahmuzlama diye mi geçiyormuş bu? Şöyle yanlayalım bir. Şöyle R'ye de bastım. Ortalamayı bir açsınlar. Sonra diğerleri herhalde köprü kurar. Şöyle bir bakınıyorum. Şuradan benim canım bayağı azmış lan bu arada. Şöyle şuradan arkalaya arkalaya bir tane vurabilir miyiz acaba? otuz üç otuz üç vuruyorum abicim. Yani kendime güçlü bir şey bulmam lazım. Ya bunların arasında ekipman konusunda bayağı zayıf kalıyorum. <laughs> Ama en azından bizimkilere vurmadım şu ana kadar. Hadi bakalım. Ee, hadi. Kendiminkilerin başında niye bu görünmüyor da bunlar da görünüyor? İlginç. Neyse. Şuradan sakin sakin çıkalım. Korsan savaşçılarını alalım. Yanımıza ekstradan korsan savaşçıları varmış. Şunları hemen üst seviyeye ulaştıralım. Beyinland'da okçular. Bunlar hala duruyor mu lan? Tabakalanmış deri korsan zırhı. Tamam al. Ee, başlık çok iyi değil. Kalkan aslında olabilir. Kalkan bir gelsin. Çatlak ova ciriti. Şöyle ciltlerle bir tanesiyle bir değiştirelim onu. Onun haricinde bir tane kol zırhı. Omuzluk herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman dümdüz çıkalım. Gerçekten khuzait olarak oha! Khuzait olarak gemide ne yapıyorum diyecektim. yüz otuz bir kişi. Görev icabı gireceğim buna herhalde. Hadi bakalım nasıl bir şey görünüyor bize. dört tane gemi var. Eyvah eyvah. Bunu nasıl yapacağız? Gemisi ağır hasar almış gibi görünüyor. Rüzgar çıkmadan önce mürettebat yelkenleri düzgün toplayamamış olmalı. Şimdi gemisi zor bela ilerliyor. Batır gemiyi. Kafa atacağım lan. O sırada sen de ikiyi niye seçemiyorum? Peki. Tamam. Şu anda full bir şekilde gidiyorum. Hatta biraz daha yan tarafa alayım rüzgarı. Şununla beraber aslında güzel bir şekilde giderim de yetişemeyeceğim herhalde. Şöyle biraz daha. Hadi. Tam, tam en yeşilde tutmaya çalışıyorum şu an. Onu kurtarabilsem çok daha güzel olacak. Hatta tam en yeşilde de kurtaramadım. Peki. Şöyle kafayı atıyorum. Kusursuz. Süper. Direkt batırdı. Tamam. Mükemmel var. E, içindekiler öldü mü direkt? Öldü mü kabul? Bayağı öldü kabul ediliyor. Peki süper. Aynı şekilde şuna da bir kafa atabilirsek sanki çok daha güzel olacak. Oo, son saniye durdu lan.
Çakal. Yemin ediyorum çakal. Neyse. Yan tarafa doğru. Şöyle gel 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 gel. Öbür gemi galiba otomatikte şu an. Aynen mavide. Ee, ne yapabiliriz? Gel şöyle. Ben de şunu alayım herhalde. yirmi üç kişi. Ee, gel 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 gel. Şuna bordolamaya çalış. O da herhalde gelecektir. Kanca ile beraber bekliyorum. Kancayı taktı. Peşine de atlarım acı. Şuradan kendi askerlerime vurmasam sanki daha iyi olacak. Abi şöyle bir bir tane attım. Neye denk geldi lan? Ya hem seviye arttıysa bir şey denk gelmiş olmak zorunda. Şöyle yan tarafa bir geçelim. Bir tane daha vurduk. Ha şöyle güzel hasar çıksın ya. Gerçi elli iki vurdu. Öbürlerine elli iki vurunca o kadar da işlemiyordu yani. Bunlar çabuk gitti. Neyse ciltlerin hepsini harcamayayım ben. Yan tarafa doğru ufaktan geçiyorum. Öbür gemi de herhalde halletmiştir diye düşünüyorum. Şöyle X'e bas. Bas. Bas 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 bas. Ön tarafta bir tane sakat kaldı. Elemanlardan birisi içeride mi acaba? Şu an onu çok merak ediyorum. Gemilerden bir tanesi sağlam ele geçirdik. Bakalım şunlara da direkt bir kafayı atalım. Ya hmm, şu an kırmızıda rüzgar. Ondan dolayı gene kusursuz Mahmut çıkmaz da. Bir tane de zayıfla vurayım, ne olacak? Geminin canı herhalde şu yuvarlak içindeki değil mi? Herhalde öyle bir şeydir diye düşünüyorum. Bakıyoruz, evet oymuş. Ortalama mahmuz ama gene az bir şey kaldı lan. Bir tane daha vurabilir miyim acaba? Şöyle geri, geri çık, geri çık, geri çık. Tamam, askerler savaşıyor diye. Ya bir tanesini daha kırarmışım ya, ne güzel. Şöyle. Gel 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 gel. Bir tane attım. Kalkana çarptı. Şöylesine bakıyorum. O aradan neyden geçti lan? Şöyle her seferinde şöyle bir şey denk gelmek zorunda mı? Bak yetmiş dokuzda yere varamadık. elli yedi. Yan taraftan ince ince vuruyorum. Artık birilerinin işini kolaylaştırmaktan başka bir çarem yok. Arada korsanların galiba canı az. Tam çözemedim mevzuyu ama şuradan ben de bir dahil olayım. Gel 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 gel. Süper. Aldık zaten. Yan tarafa geç. Oğlum gerçekten çok güzel görünüyor ya. Ben Bannerlord'u hani uzun zamandır oynamıyorum diyeceğim. Çok da olmadı. Ama gerçekten böyle bir görsel olarak bir özletmiş kendini. O savaş atmosferi bayağı iyi. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Sizi e, geminin direğine çivileyecek müttefiklerim var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kraliçeyim. Ya nerenin kraliçesin ablacığım? Vallahi vurduk gemiyi. Çok da bir halin kalmış gibi görünmüyor bana. Biz korsan değiliz Leydim. Sizin gibi Kuyaz'da birçok aileye hizmet sundum ama peki nasıl bir yere bağlayacaksınız? Sizi almadan önce dostum deniz tazılarıyla ilgili bilgi almak istiyor.
Bayağı rehine aldık ve zorla bilgi mi alıyoruz canım ablamızdan. Deniz tazılarına gelince onlar benim müttefikim, ihanet etmem. Yürü git lan. A- amcalarım sana ne kadar ödeme yapıyor ki zaten? Gümüş dolu bir sandığım var. Daha fazla ödeme yapabilirim diye düşünüyorum. Ya ablacığım kardeşim yok benim. Çok da gümüş benim umurumda olan bir mevzu değil. Ben de buradayım ve seni herhangi bir yere teslim etmek için yaptığım herhangi bir anlaşma yok diyelim. Beni tehdit mi ediyorsun? Eğer bana zarar verirsen amcalarımdan bir kuruş bile alamazsın. Ablacığım mevzu para değil. Mevzu para değil. Çözemedin hala sen şunu. Bunlar yemin ediyorum ağzına sağlık ya. Diyor, biz fidye için burada değiliz diye söyleyen tek kişi o çıktı. Valla yardım et ya da hayatının bizim için bir anlamı yok. Çok mantıklı bir şekilde. Sana deniz tazıları hakkında bilgi vermenin canımı kurtaracağını nereden bilebileyim? Doğruyu söyle ve yaşa yani. Deneyip görmekten başka çaren yok. Ya çok çaresiz bırakmak istemiyorum. Doğruyu söyle yaşa yani. Benim için çok da bir şey değil. Purik deniz tazıları arasındaki bir lider. E, açık konuşacağım. İhanetinden kazanç sağladığını duymak içimi yakıyor. Deniz tazıları onu çoktan kralları ilan etmiş gibi davranıyor. Güneyde tutsak avlayarak kendisine satmamı talep ettiği karşılığında yeni ortakları olan Vlandiyalı bir korsan çetesi Omor tüccarlarından çalmayı umduğu gümüşle ödeme yapacakmış. Allah Allah, nasıl bir politik karmaşanın içindesiniz lan. Bak ciddiyim, Bannerlord'da değişiklik var. Bu Omor gümüş hakkında daha fazla bilgi edinmeliyiz. Yani Vlandiyalıları biz teslim etmedik mi? Gerçi onlar tüccardı ya. Bahsettiğim fidyeyi eklersem hayatımı ve hürriyetimi satın almak için yeterli olur mu? Şimdi gümüş mü yoksa ilişki mi? İlişkiler daha önemlidir. Git amcalarını teslim et lan. O yün dokumacasıyla aramız iyi oldu. Onunla aramız iyi oldu. Bununla aramız iyi oldu. Bu ne lan? Ablacığım sen neymişsin böyle? Maşallah Kuyaz'da herkes tanıyor seni. Kaç tane amcan var senin? Şöyle Ostişan'a hemen geri gidelim. Limanda bunlarla bir konuşalım. Ya bunu nereye bağlayacaksınız lan? Hiçbir Bannerlord'un ya da Warband'in ya da daha önceki bir e, Mount and Blade oyununun hikayesi bu kadar uzun sürmemişti. Kuruntay, Fahr'dan anlattıklarını soruşturdum. Prig'in tuttuğu Vlandiyalı korsanlar ve Suryalıların gümüşünü çalma planları. Omor yakınlarında devreye gezen birkaç büyük savaş gemisi görülmüş. Vlandiyalı olduğunu tahmin ediyorum. Nereye gideceğiz ya? Bana söyle, ben sıkıldım ama ya. Gö- görev tasarımı çok güzel olsa da alttan böyle yazıyla beraber ilerlemek çok sıkıcı geliyor. Böyle ara sahneyle falan destekli olsa pür dikkat takip edeceğim. Yola kayılalım direkt. Bak mesela o ilk baştaki şey ne kadar güzeldi ya. Bir anda sinematik girdi, yok ihanet edilmiş vesaire. Allah Allah diye bir kalıyorsun yani. Denizciliğimiz artmış. Denizcilikte neyimiz artmış? Yakın dövüş e, silah hakimiyeti. Gemi yalpalanmasından dolayı isabet cezası. Ya yakın dövüş aslında de gemilerde çok daha önemli ya. Ama korsanlığa da tutsak almak istiyorum. Birazcık e, arada bir yerde kaldım. Yakın dövüşe verelim. Cazibeden de hemen şöyle ölümler açık olduğu için aslında çocuk sahibi olma ihtimalimizi arttırsak sanki daha iyi olacak ya. Ya o o kadar sıkıntılı bir şey değil. Neyse şöyle dümdüz ilerleyelim. Bu arada bir tane tekele, bir tane fırlatma silahlarına doğru hemen bir oyumuzu verelim. Omar'a doğru yola çıkalım. Oğlum bayağı uzakta. Bu, bari buna ışınlasaydınız lan, her şeyi ışınlıyorsunuz zaten. Neyse, sessiz sedasız ben buraları kesiyorum. Bu ne lan? Fil dişi var bir tane burada.
Nasıl? Yeni eşyalar da mı geldi? Şöyle bakıyorum. Kürk falan, balık, gene bunlar aynı. Şu ne? Onu tam çözemedim. Neyse şuradan Omor'a doğru bir yola çıkalım hemen. Şurada başımıza ne gelecek hiçbir fikrim yok. Violgur, Omor'a hoş geldin dostum. Yanındaki eski dostum Gunnar mı? Violborn'un ordusuna karşı omuz omuza kalkan duvarında durduğumuz günleri hatırlıyorum. Bilmem. Abi siz kendi aranızda selamlaşın da finalde neye bağlayacaksınız hemen onu bana söyleyin. Omor tüccarları ve bize gemileri deniz tazılarından koruyalım diye yığınla gümüş vaat ettiler ama gümüşü bir türlü gelmedi. Beni ne olup bittiğini öğrenmeye gönderdiler ve bir de baktım ki gümüş burada. Limanda bir gemide yüklenmiş bekliyor. Üstelik Sturgiyalılar askerlerinden kaçırmasın diye çift maaş vererek gümüşleri eritiyor. Ne? Kendi askerlerine maaş vermemek için gümüşü niye eritiyorsunuz? Ne oldu lan? Haliç'te birkaç Vlandiyalı korsan göründü. Sturgiyalılar dışarı çıkmaya yanaşmıyor. Bazı servet söz konusuyken Sturgiyalılar haklı. Deniz hazırlarını bulmak istesem de gümüş daha önemli tabii doğal olarak. Seninle ölümcül bir oyun oynayacağız. Onların yukarısında olacağız. Buradaki tüccarlardan bize hurdaya çıkarmak üzere oldukları su alan eski bir gemi bağışlamalarını isteyeceğim. İçiniz yağ ve ziftle dolduracağım. Oha, intihar saldırısı geliyor. Ardından gemiyi korsanlığa yönlendireceğiz ve gövdesine bir meşale fırlatıp denize atlayacağız. Allah Allah. Ortalık şenlik alevi gibi yanacak. Tamam, yollayın. Hep beraber gidelim. Menzile girdiğimiz anda balistalara bize alevli ok yağmurunu tutacak. Eyvah, ne oluyor ya? Ee, suya isabet etse bile alevleri sönmez, gemimizin gövdesinde yayılabilir. Nasıl bir şeymiş lan o? Şöyle hemen manevra manevra. Yan tarafa gidiyoruz. Harbiden yanıyor. Suyun üzerinde yanması okey mi? Şöyle yan tarafta biz de alev alıyoruz. Ne oluyor lan? Şunların arasına koş abi. Koş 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 koş. Bizi bayağı deldi geçtiler şu an. Basıyorum. Atlamaya hazır ol. Hadi bakalım. Şöyle dümdüz gidiyorum. Hadi. Kaçtım. Kaçtım valla. Ne oluyor? Patlayacak mı? Vallahi patladı. Enteresan bir intihar bombacılığı yaptık. Çok da güzel olduğu söylenemez. Bu ekipmanlarla biz nasıl yüzebiliyoruz? Ben ayrı bir şüphedeyim şu anda. Böyle yürü, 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 yürü. Kıyıya doğru alalım. Bizi bekleyen bir çift at olacak. Kime diyorsun abicim? Zaten ikimiz kalmışız. Şöyle koş. Arada kalmışım zaten. Koş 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 koş. Bilsem ciritleri bırakırdım ha. Bunların arasına hemen ben de kılıcı çekeyim bir yandan.
Şöyle Sturge'ye koşu atı. E, koşu atı almam da zaten çok güzel oldu da benim at yeteneğim yetiyor muymuş? Kuruntai, civarda tazıların devriyeleri olabilir, gözünü açık tut. Fark ettim. Ta- fark etmedim de tahmin edebilirim diyelim. Şöyle şunların arasında koştur abi. Ortam vesaire çok güzel. Görevleri yapanın harbiden eline sağlık ama keşke sinematikle desteklenseymiş. Yani birinci görev kadar etki vermedi. Arbaletçiler var. Eyvah. Şunların arasında şurada bir tane mızraklı var. Tam üzerime bildiğin şey ya, mobil oyuna <laughs> çevirmişler şu kısmı. Hemen koş abi. Şöyle yan taraftan ben de geliyorum. Şunlara hiç saldırmaya kalkmayayım mı? Bunlara ne oldu lan? Bunlar gitti. Yan taraftan bak. Adama bakacağım derken mızrakların üzerine doğru gidiyordum ha. Bas abi, bas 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 bas. Şöyle onlar galiba bir bana geliyor. Bunlara saldıran yok. Şöyle şunların arasından arbaletçi mi var? Yandan bir geçebilirsem süper olacak. Şöyle gel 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 gel. Yan tarafa ha <laughs> nah vurursun. Altımda vallahi on numara at almışız. Ama o arbaletler için aynısını söyleyemem. Şöyle gel. Arkaya sırtıma alayım şunu. Kafadan vurdu ve on bir vurdu. Neyle attınız lan? Arbalet dediğin taş mı atıyor? Ama garip bir şekilde heyecanlandırdı. Yalan olmasın. <laughs> Tamam mı? Mount and Blade'den beklemediğim şeyler. Şöyle şunların arasında bir tane gemi var. Oğlum o gemi ne lan? Tüccar gemisi. Şöyle koş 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 koş. Şunu bir atlayalım. Gemiye dönme zamanı. Tamam. Otomatik mi yapıyorsun her şeyi? Abicim tamam, bana verebilirsin ya. Attan ineceğiz alt tarafı. Şöyle koş koş koş. Vallahi şunlarla beraber yürümek aşırı sıkıntılı geldi bana nedense. Böyle şunun içine atladım valla. Başardın, şimdi dağınık düşman ablukasını yarıp kaçış noktasına ulaşalım. Tamam, dümdüz kaçış hikayesine bağladık. Şöyle yan taraftan bakıyorum. Eyvah, kaç tane gemi var? Düşman gemilerinden kaçarak açık denize ulaş. Stres oldum bir saniye. Şu an stres oldum. Görünmemem lazım. Göre- gizli görev mi bu? Keşke onu da yazsalarmış. Tamam, bizim az önce yaktığımız gemi orada duruyor. Şu savaş haritasıysa bu arada aşırı hoşuma gitti. Ama sanki öyle değilmiş gibi bir izlenime kapıldım. Şöyle yan taraftan neye ulaşacağız acaba? Keşke biraz daha hızlı gitseniz ha. Ya peşimde birisi oldu mu bu kadar rahat gitmem ben. Şuradan kontrol etmenin herhangi bir anlamı yok bu arada. Tamam, ama buradan daha hızlı görünüyor. Gemileri böyle modifiye falan varsa yani zevkten dört köşeyim şu an desem yeridir. Oğlum o gene bir şeyler fırlatıyorlar ha. Ey bu suda yanmıyor. Bunların arasında ama bize bir şeyler sıkıyorlar şu an. Bu arada rüzgar galiba beni kayalara doğru sürüklüyor. <laughs> Eyvah, bir saniye. Titanic senaryosu yaşanacak şu an. Şöyle hafif bir yan, hafif bir yan.
Tamam. Bir hiç hasar alma. Süpersin. Şöyle tekrardan en yeşile doğru bir geçelim. O rüzgar beni savurabiliyor muymuş? Bir saniye. O da güzel. Bize bir şeyler sıkıyorlar bu arada da. Çok da çözemedim. Of. Bak şunun, şuna bir kafaya atacağız gibi görünüyor. Bordalama yok, bordalama yok. Dümdüz. Şuna bir sürttürüp geçtim sadece. Ne? Kasko öder abicim. Kaç. Kaç, Allah ne verdiyse. Önde bir tane daha var. Bakalım ne sıkacaklar bize. Şöyle. Hep dipten dipten geçiyor. Vallahi şu ana kadar isabet ettiremediler de. Ee, şam ağzımı açmayayım. Birazdan pişman olurum yoksa. O benim önüme kıracak. Eyvah. Bir tanesi bayağı içeri geldi ve yanıyoruz şu an. Yanma hasarı ile ilgili bilgi de almış olduk şu anda. Tamam, kendi kendilerini söndürüyorlar. Bayağı teğet geçti. Yani gemi sağlamlığına göre mi acaba? Alev hasarı mantığı nedir? Keşke bunları da biraz daha açıklasalarmış. O önümüzde sıkacak bir tane ama tamam, tepeden geçirdi. Böyle yan taraftan açık denize çıktık. Da ardımız yanıyor. Birimiz ardımızdaki alevi söndürebilir mi acaba? Kaçış bölgesi. Geldik herhalde. Bitti. Şöyle bakıyorum, peşimize elli kişi takılmış. üç, dört, beş, altı tane gemi. Yani tam giderek ardımıza bir tane de şey yedik. Evet Kuruntay, o kundak gemisiyle iyi iş çıkardın. Gümüş bilime doğru yolda ve o alçak e, Puring kuşkusuz çok rahatsız olacak. Sen bana yardımcı oldun. Şimdi bakalım ben de sana yardımcı olabilecek miyim? Korsanlar yeni gemiler inşa edebileceklerini güvenli limanlara değer verir. Böyle bir limanda Puring deniz sazının elinin altında tutabilir. Ya beynim yandı. Kardeşim nerede? Gene ayrı bir hikaye çıkardılar. Bakalım nereye doğru gidiyor bu. Otişan'a geri götür. Vallahi bayılırım abicim. Şöyle ışınlayın beni. Limanda bunlarıyla konuş. Bakalım onunla ne yapabiliriz? Bizi nereye yönlendirecek? Müjde Kuruntay, Biyol'un birliğine bizimle birlikte yelken açmasına izin verdi. Ele geçirdiğimiz hafif çevik gemilerle beraber yanımıza gelecekmiş. Bir geminin de balistası var. Süper. Bakalım şöyle yola koyulalım. Hadi bakalım. Nereye doğru gidiyoruz abicim? Skartia Adaları. Tamam, bizim temizlediğimiz alana doğru gidiyoruz. Hadi bakalım, elli beş kişi var yanımızda. Deniz yağmacıları altmış kişi mi? Of, bunlar böyle ekiplerle mi geziyor? Yani direkt altmıştan alsak o otomatik olarak denize açılmamamız şu an daha mantıklı bir senaryoymuş. Onu görmüş olduk. Skatria adalarına yanaştık. Şöyle bakıyoruz. Deniz tazıları devriyesi otuz sekiz. Atla, koş. otuz sekiz ne lan? Otomatik yapamıyor muyuz bunları ya? Bu arada ona da bir tık istemedim değil. Şöyle hemen Piolgun'un statları çok daha yüksek. Şöyle Rüzgar da arkamızda, dümdüz dal abi. Bu arada yani kullandığımız şeyler Drakkar da biz kuzeyli değiliz. Yani bu gemi çeşitliliği artacaktır inşallah diye düşünüyorum. Hani birkaç tanesini gösterdiler zaten. Şöyle şunların arasına otuz sekiz, ben buna direkt kafayı atabilirim aslında ama şöyle bir durum var. Şöyle bir yavaşla bordola. Gene aynı muhabbet olmasın. Ön tarafımızda o çünkü şey yok. Mahmuzlama için, mahmuzlama da enteresan bir tabirmiş. Mahmuzlama ekipmanı yok. Bundan dolayı şöyle dümdüz giriyoruz. Tamam. Ya vurduğum kişinin inmesi ne kadar güzel bir hissiyat. Şuna bayağıdır ulaşamıyordum. Şöyle. Hah, ne kadar güzel ya. Hayat sevince çok güzel. Şunların arasına bir tane daha bir sallasak. Ya bir tık ağır zırh oldu mu hemen ben mi çöküyorum? Şöyle şu arkadaşa da altmış dokuz. Ya okçusun sen, okçu. Lan yandaki kalkana, ha. Yandaki kalkana da isabet ettirince hasar olarak görüyormuş. Geçen bölüm dört neye vurdum diyordum ben de. Bunun arasına kendi adam elemanımı vurmazsam olmazdı. Onun o geleceğini biliyordum ben. Şunların arasına gir abi. Zaten bunlardan adam olmaz yani. Şöyle bakıyoruz. Tepesine tepesine indirebilir miyiz? Yok, gel. İn artık. Nasıl bir zırhım varmış? Bak hala içeride kaldı birisi. Deniz kapkaççısı neymiş? <laughs> Şöyle şunları bir yanımıza alalım. Nord Nacağı. Nacak alsak mı acaba? Onlar bir kalsın. Avlanma yayı. Ya onları kullanmak istemiyorum. Şöyle şunlar dümdüz bir gelsin yanımıza. Öbür gemiye de bir kafa atalım. Birliğim açlıktan kırılıyor. Ben herhangi bir yerde duramadım ki. Şöyle hemen şunu da bir alalım. Ulan gene rüzgar tersten esiyor. Şöyle koştur. Öyle denizde savaşa savaşa normal kara savaşlarını unuturum bu arada. Ya hiç e, yalan söyleyemeyeceğim. Yaklaşıyoruz. Şöyle bordalamayı açtım. E, bekle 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 bekle. Tamam, saldım. Şu kazıkları atıp böyle yanına çekme muhabbeti de ya görsel olarak hoş hissettiriyor ya. Şunların arasına ben bir tane bir sallayayım. Abicim onun arasında nasıl boş geçiyor ya. Bak şurada birisi var. Şuna denk getirebilirsem. Ha. Yetkili bir abiye benziyorsun sen. Neyse şuradan yanlaya yanlaya vururuz artık. Gel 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 gel. Şurada bir, oğlum birisine vuruyorum. Kayboluyor gözden. Aynı iki kişiye denk getiremedim şu ana kadar, eminim yani. Bunlar bu arada bayağı ağır zırhlıymış ya. Biraz hafiflemişiz.
Koştur abi içeri doğru. Oğlum bu gemin bayağı genişmiş bu arada. Tam böyle meydan savaşı yani. Şuradan şu arkadaşı da bir alabilirsek. Geç geç geç. Tamam bitti. Hemen dümdüz bir şekilde şunları da bir alıyoruz. Seri ol seri ol, hiç uğraşamam. Ee, Salautas'ın birliği ve yüz altmış kişi mi? Yok artık. Oğlum onu nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Şöyle şunların arasında bir bekleyelim. Hmm, nasıl yani? Neyse bu kapışma uzun sürecek gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ya bu hikaye bayağı aldı başını gidiyor. Ama inşallah bir ara açık dünyaya çıkacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.